Kıymetli takipçilerimiz, bugün de kır gezisine Zekeriya Şimşek abimizle birlikte çıktık. İslahiye Anadolu Haber Ajansı muhabiri. Bugün gezelim dedik. Gezdiğimiz yerlerde biraz da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bizi takipte kalın.
Evet dostlar, bugün yine doğadayız. Doğanın sahibinin cömertliğine bir kez daha tanık olacağız. Mazmanlı Mezrası'nın o muhteşem atmosferini sizlerle paylaşacağız. O muhteşem atmosferini sizlerle paylaşacağız. Görülmeye değer güzellikleri aktarırken bir yandan da sohbetimiz koyu. Yüzyıllardır bu coğrafyanın insanoğluna ev sahipliği yaptığı aşikar. Bunu
Şöyle görüntü daha net.
Yüzyıllardır bu coğrafyanın insanoğluna ev sahipliği yaptığı aşikar. Bunu yaşam işareti olarak karşımıza çıkan sofu taşlarından anlıyoruz. Özellikle tahıl ürünlerini işleyip yemeğe hazır hale getirmenin ilk evresi olan bu tarihi taşlar bizlere o dönemin yaşam koşullarını açıkça sunuyor. Ve dahası da var.
O dönemin yaşam koşullarını açıkça sunuyor. Ve dahası da var. Daha neler neler. En güzel zamanda, en harika doğa manzaraları için Hassa Haber yirmi dördü takip etmeyi unutmayın.
Ben sen dediğini anlıyorum. Yeni işte. Böyle görseller çok güzel.
En harika doğa manzaraları için Hassa Haber yirmi dördü takip etmeyi unutmayın. Bir başka yayında yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla, esen kalın. Hassa Haber yirmi dört. Bu coğrafyanın gözü, kulağı ve sesi.